Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın hafif çelikten köy evleri için çalışmaları sürüyor. Biz de bugün Gaziantep'in Atalar Köyü'ndeyiz. Peki bu köy evleri için vatandaş ne düşünüyor?
Valla 10 numara çalışma var. Her yerde de ben görüyorum. Son sürat evler yapılıyor. Biz de bunun farkındayız. Devlet bir senede bu kadar ev yaptıysa helal olsun.
Biz bekliyoruz şimdi bu yoldan gelip geldiğimiz zaman seviniyoruz o evleri gördüğümüz zaman. Bir an önce diyoruz alsak da birinin içerisine geçsek.
Şimdi 3+1 o ev. Mutfağı, banyosu, tuvaleti, odaları 10 numara. Dört dörtlük evler. Yaptıran da eden de Allah razı olsun.
Ne yaparsa iyisini yapar devlet. Biz devletin evlatlarıyız. Bizim için de elinde geleni yapıyor yani.